yüz altmış birinci mektup. Bu mektup Molla Salih Bedahşi Külâbi'ye yazılmıştır. Tasavvuf yolunda ilerlemek hakiki imana kavuşmak için olduğu bildirilmektedir. Sülûk konaklarını geçmek hakiki imana kavuşmak içindir. Hakiki imana kavuşmak için önce nefsin itminan hasıl etmesi lazımdır. Nefs mutmainne olmadıkça kurtuluş olamaz. Nefsin mutmainne olması da kalbin onu kontrol ve idare etmesiyle olur. Kalbin nefsi idare edebilmesi için başka şeylerle meşgul olmaması ve Allahü Teala'dan başka hiçbir şeye bağlılığı kalmaması lazımdır. Kalbin hiçbir şeye bağlılığı kalmadığının alameti, işareti vardır. Bu da masivayı unutmasıdır. Öyle unutmalıdır ki Allahü Teala'dan başka herhangi bir şeyi kıl ucu kadar düşünürse masivadan kurtulmamış olur. Masiva bütün mahluklar demektir. Kalbi masivadan selamet bulmuş, kurtulmuş olana müjdeler olsun. Kalbin selamet bulması ve böylece nefsin itminana kavuşması için çok çalışmalıdır. Bu Allahü Teala'nın öyle bir nimetidir ki bunu dilediğine verir. Allahü Teala büyük ihsan sahibidir. Vesselam. Haşa zulmetmez hiç kullarına hüdası. Herkesin çektiği kendi işinin cezası.